Her zaman bana insanlar şunu söylerdi. Kiliseye gelen, daha sonra iman etmiş insanlar şunu söyler. Çok şanslısın. İşte Tanrı yolunda yürüyorsun. Tanrı'nın yolunda yürüyen bir baban var. Bu yolda yürüyerek büyüdün. Hani çok şanslısın. Işığın içindesin. Aslında benim için yani ışığın içerisinde ışığı bulmak daha zordu. Benim adım Sara. 26 yaşındayım. Diyarbakır'da doğdum, büyüdüm. Hristiyan bir ailede büyüdüm. Babam kilise önderi. Diyarbakır'daki kilisede büyük bir rol oynadı. Biz de o sebepten dolayı sürekli kilise ortamında büyüdük. Hristiyan bir çevrede büyüdük. Bunun için de her zaman minnettar olduk. Çoğu zaman minnettardım ben, kendi adıma konuşayım. O tarz yani kendimi bildim bileli hiçbir şekilde Hristiyan olmayan bir çevrenin içerisinde bulunmadım okul dışında. Ki okulda da zaten farklılıkta, bizim ülkemizde farklılıklar pek kucaklanmaz. Biz de çok kucaklanmadık ilkokul zamanlarımızda. Orada bazı zor zamanlar yaşadım. Ama yine her zaman yani yolumdaydım. Kendi tarafımı her zaman biliyordum. Ve her zaman da çoğu zaman da o yoldan memnundum. Yani bulunduğum taraftan çoğu zaman memnun kaldım. Günün sonunda da hep Tanrı'ya şükrettim. Ki ailem böyle bir aileye sahip olduğum için, böyle bir yolda olduğum için, diğerlerinden farklı büyüdüğüm için, bu fırsata sahip olduğum için diyeyim. Ama bir yerden sonra, bir yoldan sonra yani ne için bu yoldayım ya da sadece kendimden ötürü mü bu yoldayım? Ben daha çok babamdan ötürü olduğunu düşünüyordum. Yani daha çok babamın Tanrı'yla olan ilişkisine güvenerek bu yolda emin adımlar atıyordum. Yani bana bir şey olmaz çünkü babam zaten Tanrı'yla çok iyi. Yani bana bir şey olsa bile Tanrı babamı sevdiği için bana yine bir şey olmaz. Yani hep bu tarz düşündüğüm için adımlarımı da hep öyle atıyordum. Yani aslında kendi Tanrı'yla aramda olan ilişkiye bir güvenim yoktu. Babamla Tanrı arasındaki ilişkiye güvenim vardı. Onun dışında bir süre sonra kendim adım atmak istedim. Kendi adıma adım atmak istedim. O da zaten büyüdükçe gerçekleşen bir şey. Lise yıllarında yine aynı yoldaydım. Yani babamdan ötürü yine güveniyordum, şey yapıyordum. Bir süre tabii bu arada kutsal kitabı okuyorum. Düzenli bir şekilde okuyorum, kiliseye gidiyorum, Tanrı'yı tanıyorum. Yani her şekilde iyiyim yani. Dışarıdan baktığınızda çok iyiyim. Hiçbir problemim yok ve birçok insan da bunu söylerdi. Keşke senin gibi bir hayatım olsaydı, senin gibi bir ailenin içerisinde büyüseydim. Tanrı'yı bilerek büyümüşsün. Yani çok şanslısın. Yani ben de bunu bir yere kadar şans olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Ama aslına baktığınızda bir pastör çocuğu olarak büyümek başka açılardan da o kadar kolay değil. Ben kendi deneyimlerime göre konuşuyorum.
Onun yani bir süre liseden sonra üniversite hayatına atıldım. Üniversiteden sonra birkaç, yani yavaş yavaş artık olgunlaşıyorsunuz, bakış açınız değişiyor. Artık kendi yolunuzdan gitmek istiyorsunuz ama o yol ne kadar doğru? Yani benim tercih ettiğim, o zamanlarda tercih ettiğim yol doğru değildi. Ama yine de hani ben yapacağım. Artık kendi yolumdan gitmek istediğime karar verdim. O yolda doğru yol değildi. Artık Tanrı, bir süre sonra artık tamam bir yere, buraya kadar geldim. Bundan sonra da ben Tanrı'yla devam ederim. Bir şekilde devam ederim, buraya kadar geldim diyorsunuz. Ama öyle olmadığını fark etmek ki benim için büyük bir zaman aldı. Yani büyük bir yol kat etmek zorunda kaldım. Çünkü bir yerden sonra Tanrı'nın, babanızın Tanrı'yla olan ilişkisi sizi kurtarmaya yetmiyor. Aslında sizin kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Hayır, ben istiyorum. Ben buna karar veriyorum. Çünkü bu sebeplerden dolayı. Yani ben de bir girdaba girdim. Bir süre oldu. 2 yıl sürdü. 1,5-2 yıl sürdü. Yani yanlış kararlar aldım. Yanlış şekillerde hayatımı yönlendirdim. Yanlış yollara girdim. Yani tamamen Tanrı'dan uzaktım. Kutsal kitap okumuyordum. Yani sayısız şekilde yalan söylüyordum. Yalan söylemek zorunda kalıyordum aslında. Çünkü bir taraf seni hala geri istiyor. O tarafta da ailemden bahsediyorum. O tarafı da aslında bırakmak istemiyorsunuz ama bir şekilde seni yanlış yolda olduğunuz için de o tarafta da olamıyorsunuz. Yani bir şekilde bir şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama o Tanrı'nın, yani şöyle söyleyeyim, içinde büyüdüğüm hayattan ötürü Tanrı bir şekilde yine bir yerlerdeydi benim için. Ama çok uzaktım. Yani asla kitap okumuyordum ve şunu hep söylüyordum. Hani bu Tanrı'nın sevgisi içimde olduğu için vicdan azabı çekiyorum. Yani aslında Tanrı'dan tamamen uzaklaşırsam bu vicdan azabı da benden gideceği için belki de Tanrı'yı tamamen bırakmalıyım gibi bir düşünce yapısındaydım. O yüzden Tanrı'yı bırakırsam vicdan azabı da duymayacağım. İstediğim yoldan devam edebilirim. Gittiği yere kadar diye düşünüp öyle devam ettim ve bir süre sonra tamamen Tanrı'dan koptum. Yani Tanrı diye bir şey hiç hayatımda yoktu. Bu 1,5-2 yıl sürdü. O süre zarfında artık hani çok dipteyim. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Hani ailemi zaten istemiyorum. Çünkü onların hangi tarafta olduğunu ve benim hangi tarafta olmamı istediklerini biliyorum. Bunu bildiğim için de o tarafı istemiyorum. Yani en son hani bir dibe battım. <clears throat> Yani <clears throat> gerçekten dibin dibini gördüm. Çok yalnızım. Kime gidebilirim? Zaten bütün çevrem Hristiyan ve hepsinin hangi bir bakış açıya sahip olduğunu çok iyi biliyorum. Hani arkadaşlarım vardı. Müslüman arkadaşlarım, yani Hristiyan olmayan arkadaşlarım vardı.
Hani onlara sorduğumda da hep şeydi, yüreğinin sesini dinle. Yani yüreğin sesi neyse onlar için bilmiyorum. Benim yüreğimin sesi hep bir şekilde yani sanki yapma diyordu. Çünkü ben çocukluğumdan beri bu yolda, yani bu çevrede büyüdüğüm için aslında neyin doğru neyin yanlış olduğunu bir şekilde biliyorsunuz. Ama kendinizi kandırıyorsunuz. O yüreğinin sesini dinlemek aslında bir yerden de şeytan size fısıldıyor. Devam et. Aslında doğru yoldasın. Bu yol daha tatlı. Tatlı da geliyor bir yere kadar. Bir yerden sonra aslında bakıyorsunuz ki elinizde olan her şeyi de kaybetmişsiniz. Yani ben de öyle bir noktada artık dibe battım. Tek başımaydım. Yanımda bir arkadaşım vardı. Bir sahile gittik. Yani öyle şey, bir 2-3 saniye içerisinde bir şeyler gerçekleşir ya hayatınızda, hiçbir şey düşünmeden hareket edersiniz. Benim elimde de bir yüzük vardı. O yüzüğü elime aldım, böyle tuttum. Denizin içine doğru yürüdüm. Yani çok istemsizce, hiçbir şekilde planlamamıştım. Bunu yapmak için de o sahile gitmemiştim. Kalktım, böyle yürüdüm, sahilin içine girdim. Denizin içine girdim, ilerledim. Ondan sonra bayağı bir girdim. Yani artık su seviyesi belimden yukarı çıkmıştı. Sonra yüzüğü bayağı fırlattım, böyle attım denizin içine ama ne düşünüyorum hiçbir fikrim yok. Sadece hani bu yüzüğü, hiçbir şey istemiyorum. Bir şeyi böyle somut bir şeyi fırlatıp atarsınız ya o hırsınızı atmak için. Benimki de öyle bir şeydi. Ama bu yüzüğümün içerisinde Yeremya 29:11 ayeti yazıyordu. Yani bu yüzük benim için biraz daha böyle şeydi. Hep bana şunu hatırlatıyor. Rabbin senin hayatı için bir planı var. Yani bir gün o plan gerçekleşecek. Sabret, dayan. Yani artık ben de zaten dibe battığım için hani en ufak bir şey bile istemiyorum sana ait. Çünkü bu zamana kadar hani bir şey olmadı. Bir şey hissedemedim. O yüzden bundan kurtulmak için de böyle fırlattım yüzüğü ama bayağı uzağa fırlattım. Sonra dedim ki hani onu kafamın içinde aslında döndürüyormuşum aslında. Bu yüzüğü geri aldığımda onu fark ettim. Şöyle bir şey, hani bu yüzük bir şekilde gelirse bana, biliyorum ki senin benim hayatımda gerçekten bir planın var. Yani bir şeyler yapacaksın, oradasın, biliyorum yani hayatımdasın. Bu yüzük bana geri gelirse, ki gelmeyeceğini düşündüğüm için böyle şey konuşuyorum yani hani atıp tutuyorum çünkü gelmez yani. Sonra fırlattım yüzüğü. Üzerinden 2 hafta geçti. Yani hiçbir şeyden bir haberim, hiçbir şey beklentim yok yani devam ediyorum. En sonunda bizim bir üniversite sayfamız, Instagram sayfamız var. O sayfayı da asla takip etmiyorum. Hiçbir şekilde iletişimim yok. Arkadaşım o sayfada, üniversitemizin sayfasında bu yüzüğün fotoğrafını görüyor. Ve diyor ki, bana mesaj atıp diyor ki emin olamadım ama sanki bu yüzük senindi.
Ben de baktım yüzüğe, gerçi evet dedim, bu yüzük benim de ne alaka, nereden buldun dedim. O dedi ki biri dalış yaparken denizin derinliklerinde bu yüzüğü buluyor ve hani birisine ait önemli bir yüzük olduğunu düşündüğüm için yüzüğü aldım ve Instagram sayfasında paylaşıp bu yüzüğün sahibi bana ulaşabilir mi diye bir post atıyor. O postu da hiçbir şekilde görmüyorum. 2 hafta sonra arkadaşım görüyor. Arkadaşım da hani bir sana göndereyim dedim. Seninkine benziyordu tarzında. O da tesadüfen. Gördüm tabii, şok oldum. Hani bu yüzük nasıl bir daha bana geri geldi? Gelmemeliydi. Sonra tabii olduğum yerde böyle durdum. Hıçkırıklarla ağlamaya başladım. Sonra o kişiyle iletişime geçtim. Yüzüğümü geri aldım. Yani benim için hayatımda ilk defa Tanrı'nın bana somut bir şekilde ben senin için buradayım ve hep buradaydım aslında. Sen görmesen de, bilmesen de, hissetmesen de, ne kadar yanlış yaparsan yap, nereye gidersen git, senin babanı sevdiğim için değil, seni sevdiğim için buradayım. Ve senin için her zaman buradayım dediğin. Yani o zaman hayatımda ilk defa net bir şekilde hissetmiştim. Yani ben babamdan ötürü Tanrı'yla beraber değilim. Tanrı beni sevdiği için aslında Tanrı'nın bizim için ölüp dirilmesi benim gözümde hani babam olmasa belki ben Tanrı'yı hiçbir şekilde bulamayacaktım. Ya da sanki bir yere kadar Tanrı sadece babam için öldü. Bu yüzden ben de hani birini alırsın yanında biri de hediye olur ya. Yani Tanrı babamı seçmişti ama biz de yanında hediyelerdik Tanrı'ya. O şekilde düşünüyordum. Aslında öyle değilmiş. Yani bu olayı yaşadığım zaman Tanrı'nın aslında beni kendi canından ötürü sevdiğini, beni kurtarmak için yani öldüğünü o zaman tam net bir şekilde anladım. Tabii ondan sonra tekrar o kötü yoldan doğru yola gelmek nasıldı, nasıl bir süreçti? Çok zordu. Çünkü Tanrı'nın bizi doğru insanlar olarak doğru yolda yürümemizi istediği için hani o doğrulukta yürüyebilmek, kararlı bir şekilde yürüyebilmek çok zordu benim için. Çünkü bir kere dünyasallığın o tatlı tadını tattığınızda tekrar doğru yöne, o acı yöne geri dönmek çok zordu. Ama Tanrı'nın bizim doğru bir hayatta, doğru bir yolda yürümemizi istediğini bildiğim için ve Tanrı'yla ilişkinin ne kadar önemli olduğunu bildiğim, artık tadarak bildiğim için hani bu yolda net bir şekilde yürümeye karar verdim. Yani o yalan söylemeleri bırakmak, doğru yol, hani yine de eski hayatım kötü hayat beni çekmeye çalışsa da ne kadar çekmeye çalışsa da hani hayır gitmeyeceğim deyip doğru bir şekilde, net bir şekilde bu yolda yürümek zaman aldı, zor oldu ama Tanrı bu süreçte hep yanımdaydı. Yani sürekli yardım ediyordu. O kadar ufak küçücük şeylerle hani bunu gerçekten Tanrı yaptı. Ya bunu da Tanrı yaptı. Yani aslında Tanrı'nın o kadar yani somut, daha sonrasında somut bir şekilde yanımda olduğunu, her daim yanımda olduğunu o kadar hissettim ki yani Zor olsa da kötü yoldan geri dönmek, yanlış yoldan geri dönmek aslında Tanrı'ya güvendiğinizde ya da Tanrı'yla ilişkiniz net bir şekilde hani orada olduğunu bildiğinizde o kadar zor olmuyor. Ne kadar girdaba girseniz de hani Rab, hani artık bırakıyorsunuz elinizdekini, Rab ben yapamıyorum, sen benim için yapabilir misin diyorsunuz. Ve o noktada da gerçekten hiçbir zaman Tanrı bana hayır, kendi başına kalkıp kendi başına yürüyeceksin dediğini ya da böyle bir yola beni ittiğini hiçbir zaman hissetmedim. Yani ne zaman dizlerimin üstüne çöksem, dua etsem yakararak Tanrı hep bir şekilde, yani somut olarak, somut örneklerden bahsediyorum. Bir şekilde kendini bana gösterdi. Yani bu benim hayatımda o kadar, yani kendimi o zaman aslında çok şanslı hissettim. Yani Hristiyan bir ailede büyüdüğüm için ya da babam tarafından, hani babamın sayesinde bu yolda bulunduğum için, bu hayata sahip olduğum için değil. Yani Tanrı'nın bizzat benimle kendi ilgilendiğini hissettiğimde ve gördüğümde kendimi dünyanın en şanslı insanı olarak hissediyordum. Her zaman bana insanlar şunu söylerdi. Kiliseye gelen, daha sonra iman etmiş insanlar şunu söyler. Çok şanslısın. İşte Tanrı yolunda yürüyorsun. Tanrı'nın yolunda yürüyen bir baban var. Bu yolda yürüyerek büyüdün. Hani çok şanslısın, ışığın içindesin. Aslında benim için yani ışığın içerisinde o ışığı bulmak daha zordu. Yani bir karanlık odada ışığın nerede olduğunu bilirsiniz. Çok kolaydır onu bulmak. Ya tabii ki de diğerlerinin de yaşadığı zorluklar vardır. Bunu hiçe saymıyorum ama benim kendi düşüncem hani ışığı aydınlıkta bulmak daha zordu. Yani çünkü etrafınızda da sürekli doğru insanlar olduğu zaman siz de doğru olmak zorundaymışsınız gibi. Ama aslında zorunda değilsiniz. Yani siz de yanlış insan olabilirsiniz, yanlış kararlar alabilirsiniz ama günün sonunda aslında önemli olan günün sonunda neye karar verdiğiniz, kimle yürümeye karar verdiğinizdir. Ben de Tanrı'yı günün sonunda seçmiş olduğum için, tekrar bu yola geri döndüğüm için çok minnettarım. Ve Tanrı'ya sürekli şükrediyorum. Belki Hristiyan bir ailenin içinde büyümüş olduğum için olabilir ya da ya ama şunu biliyorum, Hristiyan bir ailenin içinde olmamış olsaydım da Tanrı beni bir şekilde bulacaktı ve kendine geri getirecekti, geri getireceğini hissediyordum. Bunu hissettiğim için çok mutluyum. Böyle bir sevgiyi tattığım için çok mutluyum. Çok şanslı hissediyorum ve herkesin böyle bir sevgiyi tatmasını çok isterim. Yani günün sonunda ne olursa olsun babanız, ya manevi babanız olsun, anneniz olsun, hiçbir şekilde bir yere kadar size yardım edebiliyorlar. Ama Tanrı'nın yardımı ve Tanrı'nın sevgisi bambaşka bir sevgi ve buna sahip olduğum için gerçekten çok mutluyum.